Sevgili dostlarım merhabalar, videoma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. 30 Haziran 6 Temmuz haftasının astrolojik gündemini konuşacağız bu videoda sizlerle. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlıklar için de bana astrodoris.com'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi geçen haftanın devamı niteliğinde bir haftaya başlıyoruz. Yengeç burcundaki yeni ayın etkisiyle yine başlıyoruz. Bu haftada devam ediyor olacak. Yeni ay sırasında Güneş ile Jüpiter kavuşumdaydı ve bu güçlü bir birleşimdi bizler için. Hala etkileri hayatımızda devam ediyor. İzlemediyseniz kanalımda buna ait bir video var, izlemenizi tavsiye ederim. Duygusal olarak daha içe dönük, korumacı, yuva ve aile temalarına odaklı bir ruh hali içindeyiz. Bu haftada bu ruh halimiz devam ediyor olacak. Güneş-Jüpiter kavuşumu hem içsel bir büyüme hem de dışsal bir fırsat dönemini gösteriyordu bizler için. Ancak bu büyümeyi yaşarken yengeç temalarıyla iç içe yaşadık. Yengeç enerjisini taşıdığı duygusal zeka, empati ve şefkat yoluyla geldi bizlere bu tema ve bu şekilde de devam ediyor olacak hayatlarımızda. Şimdi bir de devam eden Satürn-Neptün kavuşumumuz var. Koç burcunun ilk derecelerindeydi. Uzun vadeli etkiler taşıyan bir kavuşum. Satürn ve Neptün Koç burcunda uzun süre kavuşumda oluyor olacak. Satürn ilerleyecek ve tekrar retrosuyla Neptün'le kavuşum yapacak önümüzdeki dönemlerde. Şimdi Koç burcunda sürüyor bu kavuşum, özellikle ruhsal farkındalığımıza, idealist yani hayallerimize doğru mücadelelerimiz ve bireysel sorumluluk alanında da yeni bir yapılandırma sürecini getirdi önümüze. Biraz hayallerimizle sorumluluklar arasında denge kurmamız gereken bir temayı hayatlarımıza getiriyor. Şimdi bu hafta Kova burcundaki retro Plüto'da bu kavuşuma bir sekstil açı yapıyor. Tam açısını bu hafta yaşıyor olacağız. Bu ise bize yapılandırmayı, bu hayallerimizin üzerinde yapılandırmayı daha radikal, gerçeğe dönük ve dönüşüm temalarıyla destekleyecektir. Yani biraz daha gerçekçi şekilde hayallerimizi ele almaya başlıyoruz. Sorumluluklarımızla ilgilenmeye başlıyoruz. Biraz bu alanlarda dönüşüm yaşayacağımız bir süreci gösteriyor. Toplumsal sistemlerin ve kişisel inançların yeniden şekillendiğinde görebiliriz bu geçişle birlikte. Haftanın en önemli açısı ise Uranüs-Venüs kavuşumu. Boğa burcunun 29 derecesinde olacak hafta sonuna doğru tabii ki, ama haftaya etkisini yayacak bu kavuşum. Bu haftanın en dikkat çekici olayı bizler için. Boğa burcunun son derecesinde meydana geliyor. Zaten uzun süredir son dereceleri yaşıyoruz Uranüs Boğa burcunun ve önümüzdeki hafta ikizlere geçecek. Bu önemli bir geçiş, konuşacağız önümüzdeki hafta. Fakat Venüs de Boğa burcunda hareket ediyordu. Burada bir kavuşum yaşıyoruz. Venüs-Uranüs kavuşumu bizlere bu kavuşum özellikle ilişkilerde ani değişimleri gösteriyor. Finansal konularda da aynı şekilde sürpriz gelişmelere açık olmamız gereken bir hafta olacak. Biraz alışılmış kalıpların dışına çıkmak isteyeceğiz. İlişkilerde belli gündemlerin sonlandığını görebiliriz. 29 derece son derece şeylerin sonlanmasıyla çok ilgilidir. Belki ilişkilerin sonlanmasını da gösteriyor olabilir bizler için.
Maddi manevi değerlerimizde farklı bir gözle değerlendirme fırsatı sunacaktır. Bu anlamda bir şeylerin değiştiğini, farklı bakış açıları sağladığımız bu alanlarda görebiliriz. Özellikle ilişkilerde ve dediğim gibi finansal gündemlerde. 5 Temmuz Cumartesi ise artık Venüs İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. Venüs Boğa Burcu'ndan çıkıyor, İkizler Burcu'na geçiyor. Bir dönemdir Boğa Burcu'ndaydı. Rahat ettiği güzel bir konumdaydı. Şimdi bu geçişle birlikte artık İkizler Burcu'nun etkisiyle birlikte ilişkilerde daha entelektüel, sosyal ve hareketli bir dönem başlıyor bizler için. İşte konuşmalar olabilir, yazışmalar olabilir, flörtöz enerjilerin arttığını göreceğiz bu dönemde. Belki de varsa bir ilişkinizde de iletişimin arttığı bir süreç olacaktır. Sosyalleşmenin arttığı bir süreç olacaktır. Ama biraz derinleşmeyi değil, yüzeysel ilişkileri sunacaktır bizlere. Venüs'ün bu geçişle birlikte Satürn-Neptün kavuşumuna yaptığı bir sekstil açıyı da görüyoruz bu hafta. Bu sosyalleşmenin aynı zamanda hayallerimize de kalıcı bir tarafta yaklaşabileceğimizin göstergesi olacaktır. Hafta sonu doğru daha net şekilde hissettiğimiz bir etki olacaktır bu da. Şimdi burçlara özel yorum yapacağım. Dakikaları her zamanki gibi aşağı yazıyor olacağım. Koç burçları ve sevgili yükselen koç burçları. Bu hafta içsel gücünüzle yüzleştiğiniz bir süreç sizler için. Yengeç burcundaki yeni ay, Güneş Jüpiter kavuşumu yeni ay özellikle sizi ailevi meselelerde büyümeye ve iyileştirmeye yöneltti. Bu haftada etkisi sürüyor olacak. İzlemediyseniz kanalımda buna ait bir video var. İzleyebilirsiniz geçen haftadan. Geçmişte barış temaları, anne baba figürleriyle belki figürleriyle ilişkileri şifalandırma olmuş olabilir. Ve bu etki de devam ediyor bu hafta. Satürn, Neptün Koç'ta burcunuzda kavuşumda, uzun süredir kavuşumda ve devam ediyor. İlk derecelerde ise yükseleniz yoğun şekilde etkisini hissediyorsunuz zaten. Belki işte hayallerinizi ele aldığınız, hayallerinizle sorumluluklarınız arasında bir denge kurmak istediğiniz ve bu etkiyi en yoğun siz alıyorsunuz. Bunu baskın şekilde hayatınızda hissettiğiniz bir süreç. 5 Temmuz sonrası da biraz daha zihniniz daha aktif çalışacaktır. Yazmak, konuşmak, fikirler üretmek size iyi gelecek bu dönemde. Kardeşleriniz ya da yakın çevrenizle ilgili de ani gelişmeler yaşatabilir. Uranüs-Venüs kavuşumu bu alanda da dikkat etmeniz gerekecektir. Güzellikler getirsin. İyi haftalar dilerim. <laughs> Boğa burçları ve sevgili yükselen boğa burçları. Şimdi bu hafta biraz daha çok yoğun bir hafta değil dedik ama sizin için önemli bir hafta. Çünkü burcunuzda, Boğa burcunda devam eden bir Venüs vardı. Yöneticiniz burcunuzdaydı. Size iyi gelen bir dönemdi bu anlamda. Bu haftada artık son derecenizde Uranüs ve Venüs, yöneticiniz Venüs kavuşuyor. Bu da Ani bir değişim, özgürleşme ihtiyacı, estetik ya da ilişki konularında da bir uyanış, bir farkındalık anlamı gelebilir sizin için. Şeyler değişiyor hayatınızda. Ani değişimler bunlar da. Bu alanda dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hayatınızda artık bu bana hizmet etmiyor dediğiniz bir şeyleri de geride bırakabilirsiniz bu kavuşumun etkisiyle birlikte. Ama bunlar ani kopuşlar, ani bırakışlar olacaktır. Güneşle Jüpiter kavuşumu zihinsel bir uyanış süreci getirdi sizlere. Yeni bir öğrenme döngüsü başlamış olabilir. Bir eğitime başlamış olabilirsiniz ya da bununla ilgili bir karar almış olabilirsiniz. 5 Temmuz'da ise Venüs'ün para alanınıza geçmesiyle kazançlarınızda yeni kapılar açılabilir hayatınızda. Maddi konularda farklı yollar keşfetmek için ideal bir dönem varsa böyle bir gündeminiz, bunu da ele alıp değerlendirebilirsiniz. Ama ani beklediğiniz bir para varsa bununla karşılaşabilirsiniz. Ani gelişmeler yaşayabilirsiniz bu alanda. Ya da ani iş teklifleri, iş değişimleri yaşayabilirsiniz. Bu geçişle birlikte güzellikler getirsin. İyi haftalar dilerim. İkizler burçları ve sevgili yükselen ikizler burçları. Biraz sizin için uzun dönem sessizlik dönemiydi. Boğa burcunda hareket eden zaten bir Uranüs vardı. Venüs de burada ilerliyordu bir süredir. Venüs 5 Temmuz'da artık burcunuza geçiyor. Böyle parladığınız, biraz cazibenizin arttığı, zekanız ve uyumlu tavırlarınızla öne çıktığınız bir süreç olacaktır. Güneş-Jüpiter kavuşumu sayesinde finansal anlamda yeni bir şans kapısı açılmış olabilir sizlere. Bir yeni ayımız vardı Yengeç'te. Bu haftada etkisi devam ediyor. Eğer açılmadıysa karşınıza böyle bir imkanla çıkabilir bu hafta. Yeteneklerinizi paraya çevirmek, yeni kazanç yolları oluşturmak için verimli bir zamandan geçiyorsunuz. Bu anlamda bu kavuşumu ele alıp değerlendirebilirsiniz. Uranüs-Venüs kavuşumu ise size biraz arkadan dönen işleri, gizli düşmanları getirebilir. Ani bir farkındalık yaşayabilirsiniz bu anlamda ya da perde arkasında gelişen bir ilişki olabilir gündeminizde. Bazı içsel farkındalıklar ve yüzleşmeler getirecektir. 12. evinizde oluyor çünkü biraz kapalı alanda oluyor. Ruhsal anlamda da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle ilişkiler konularında güzellikler getirsin. İyi haftalar dilerim. Yengeç burçları ve sevgili yükselen yengeç burçları. Sizin için bu hafta hayatın yeni bir dönüm noktasından geçtiğiniz bir süreci temsil ediyor. Güneş ve Jüpiter'in burcunuzda kavuşması geçen haftaki yeni ayın etkisiyle birlikte güçlü bir başlangıç enerjisi taşıyor. Hayatlarınızda çok böyle bir şeyleri yeniden sıfırdan başladığınızı hissettiğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Kendinize olan inancınız artıyor, kişisel hedefleriniz netleşiyor. Bunu geçen haftadan da hissetmeye başlamış olabilirsiniz. Kanalımda buna ait bir video vardı. İzlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Karizmanız ve etkiniz, alanınız genişliyor biraz bu kavuşumla birlikte aynı zamanda.
Uranüs-Venüs kavuşumu ise sosyal çevrenizde sürpriz bir gelişmeyi ya da ani bir aşk gündemini getirebilir sizlere ya da beklediğiniz bir para varsa bunu sosyal çevreniz aracılığıyla da ulaşabilirsiniz. Hafta sonu itibariyle biraz içe çekilmek, ruhsal bakım yapmak, bilinçaltı temalarına yönelmek iyi gelebilir size. Biraz dinlenme dönemi olacaktır sizin için. Çok fazla göz önünde olduğunuz değil, biraz daha hafta sonuna doğru yalnızlaştığınız, yalnız kalarak kendinize zaman ayırdığınız bir dönem olabilir. Güzellikler getirsin. İyi haftalar dilerim. Sevgili Aslan Burçları ve sevgili yükselen Aslan Burçları, bu hafta biraz sahne arkasında kaldınız sizler. Yengeç yeni ayı sonrasında içe dönme, bilinçaltına bakma zamanlarıydı sizin için. Bu haftada etkisi devam ediyor. Güneş-Jüpiter kavuşumu biraz içsel bir şifaya davet etti sizleri. Kapanmamış hesapları kapatmak, duygusal geçmişle yüzleşmek için ideal bir hafta yine. Bu hafta sizler için. İzlemediyseniz kanalımda Yengeç yeni ayına dair bir video var. Dönüp izleyebilirsiniz. Onu da Venüs'ün 5 Temmuz'da sosyal alanlarınıza geçmesiyle birlikte çevrenizdeki hareketlilik artıyor bu dönem. Sosyal medya, arkadaş çevresinde ya da bir organizasyon içinde dikkat çekebilirsiniz bu hafta. Uranüs-Venüs kavuşumu ise kariyer alanında sürpriz gelişmelere işaret ediyor. Sizler için belki bir terfi, belki bir iş değişimi, belki bir gündemin sonlanması, bir projenin sonlanması gibi konuları da ele alabilirsiniz. Bu hafta güzellikler getirsin, iyi haftalar dilerim. Başak Burçları ve sevgili yükselen Başak Burçları, hayat biraz sizin için Güneş Jüpiter'in kavuşumuyla birlikte geçen hafta Yengeç yeni ayımız vardı. Bu hafta da devam ediyor. Bu kavuşum da aynı şekilde. Sosyal çevreniz, hayalleriniz, projeleriniz ve arkadaşlarınızla ilgili büyük fırsatlar doğurabilecek potansiyelde devam ediyor. Yeni bir ekip çalışması olabilir. Sosyal bir oluşum ya da topluluk önünde görev almak bu anlamda sizi büyütebilir. Bu gündemlerle ilgili olabilirsiniz bu hafta. Uranüs-Venüs kavuşumu ise akademik konularda, yurt dışı bağlantılı ya da hukuki bir gündeminiz varsa bu konularda sürpriz kapılar açabilir size. Hayata bakışınızın değişeceği gündemlerde söz konusu olabilir ani değişimlerle birlikte. Hafta sonu Venüs kariyer alanınıza geçiyor. İş yerinde ilişkiler tatlanacaktır bu dönem. Estetik ya da sanatsal konularda da başarı mümkün. Göz önünde olabilirsiniz. Bu çalışmalarla da kendinizi duyurabilirsiniz bu dönemde. Güzellikler getirsin. İyi haftalar dilerim. Terazi burçları ve sevgili yükselen terazi burçları. Kariyerinizde sahnedesiniz, büyük bir dönüşümdesiniz bu süreçte. Yengeç yeni ayı bu alanlarda etkiledi sizleri. Şimdi bu hafta da etkisi devam ediyor. İzlemediyseniz kanalımda buna ait bir video var. Dönüp izleyebilirsiniz. Güneş Jüpiter kavuşumu sizi özellikle iş ve hedefler konusunda destekliyor. Bu hafta da aynı şekilde etkisi devam ediyor. Yeni bir görev olabilir, statü artışı ya da başarıyı yakalayabileceğiniz bir dönemdesiniz. Satürn-Neptün kavuşumu bir süredir devam ediyordu. Günlük rutinlerinizde disiplin ve sezgiyi harmanlamanız gerektiğini gösteriyor sizlere. Aynı şekilde Uranüs-Venüs kavuşumu var bu hafta. Başkalarından gelen kaynaklardan, bunlar miras olabilir, vergi, sigorta, nafaka, banka işleri gibi konularda sürpriz bir gelişmeyi beraberinde getirebilir.
Hafta sonu ise Venüs ikizlere geçiyor. Eğitim, seyahat ve vizyonunuzu genişleten deneyimler sizleri bekliyor bu hafta sonu diyebiliriz. Bu haftaya da etkisini yayan bir gündem, güzellikler getirsin. İyi haftalar dilerim. Akrep burçları ve sevgili yükselen akrep burçları. Şimdi geçen hafta bir yengeç yeni ayımız vardı. Bu hafta da etkisi devam ediyor. İzlemediyseniz kanalımda buna ait bir video var. Dönüp izlemenizi tavsiye ederim. Güneş ve Jüpiter kavuşumu da aynı zamanda yeni ayda etkiliydi. Bu hafta da etkisini sürdürüyor. Ruhsal ve entelektüel anlamda yeni bir sayfa açıyorsunuz. Yani yeni bir şeyler başlatıyorsunuz. Bir eğitim programı, seyahat ya da manevi bir uyanış süreci başlayabilir sizin için. Uranüs ve Venüs kavuşumu ilişkiler alanınızda sürpriz bir gelişme yaratabilir. Ani değişiklikler ya da ani bir tanışma, ani biten, ani kopan ilişkileri getirebilir. Farklı bir ilişki dinamiği içine girme potansiyeliniz var. Hafta sonu Venüs'ün ikizlere geçmesiyle birlikte ise finansal konulara odaklanıyorsunuz. Miras konuları olabilir, ortak kazançlar ya da kredi gibi konularda olumlu destekleriniz var. Güzel destekleyici bir sürece giriyorsunuz. Bu anlamda değerlendirebilirsiniz. Güzellikler getirsin. Yay burçları ve sevgili yükselen yay burçları, derinleştiğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Bu hafta Güneş Jüpiter kavuşumunun etkisi devam ediyor. Geçen haftaki yeni ay ile birlikte aynı şekilde bu kavuşumda etkisi devam ediyor. Sizi biraz ruhsal anlamda büyük bir dönüşüme çağırıyor bu kavuşum. İçsel gücünüzü keşfetmek, psikolojik sınırlarınızı aşmak için biraz size gökyüzü destek veriyor bu dönemde. Ortak kaynaklar, borçlar, yatırım konuları gündemde olabilir sizin için. Bu haftada bu etki devam edecektir. Uranüs-Venüs kavuşumu iş ortamınızda ya da sağlık alanında ani bir gelişme getirebilir. Günlük rutinlerinize dikkat etmenizi tavsiye ederim. Hafta sonu ise Venüs'ün karşıt burcunuza geçmesiyle birlikte ilişkilerde tatlı bir döneme giriyorsunuz. Aşk konuları, flört ve sosyal iletişim açısından şanslısınız bu dönem. Bu anlamda çağrıldığınız yerlere gidebilirsiniz. Aşkı arıyorsanız ona ulaşabilirsiniz sosyal çevrenizle birlikte sosyalleşerek değerlendirebilirsiniz bu şekilde. Güzellikler getirsin. Hoşça kalın. Oğlak burçları ve sevgili yükselen Oğlak burçları. Geçen haftaki yeni ay bu haftada etkisini devam ettiriyor. İzlemediyseniz kanalımda buna ait bir video var. Tavsiye ederim. Aynı şekilde Güneş Jüpiter kavuşumu da etkisi sürüyor. İkili ilişkiler alanında büyük farkındalıklar ve büyüme getiriyor sizlere. Ortaklıklar, evlilik konuları, yeni tanışmalar veya mevcut ilişkide derinleşme gündemde olabilir sizin için. Uranüs-Venüs kavuşumu ise aşk hayatınızda sürprizli bir kıvılcım yaratabilir. Ani gelişmeler getirebilir. Varsa çocuklarınız, onlarla ilgili de beklenmedik gelişmeler de mümkün olacaktır. Bu anlamda dikkat etmenizi tavsiye ederim. 5 Temmuz sonrası için ise iş ve sağlık konuları canlanıyor sizin için.
Venüs size yeni bir yaşam rutini oluşturmak için bir fırsat sunuyor. Bu alanlara davet ediyor sizleri. Belki günlük rutinleri düzenlemek, egzersiz programlarını düzenlemek veya da belki yeme içme alışkanlığınızı değiştirmek açısından destekleyici olacaktır. Güzellikler getirsin, iyi haftalar dilerim. Kova burçları ve sevgili yükselen kova burçları, Güneş Jüpiter kavuşumu size yeni bir iş düzeni, sağlık konusunda iyileşme ve günlük yaşamda genişleme fırsatları sunuyor. Bu haftada devam ediyor bu etki. Geçen haftanın etkisini gösteriyor. Verimli olabileceğiniz alanlara odaklanırsanız çok yol alabilirsiniz bu dönemde diyoruz. Uranüs-Venüs kavuşumu ise ev, yuva ve aile ile ilgili ani bir kararı tetikleyebilir hayatınızda. Taşınma olabilir, ev değişimi, ev içinde bir değişim ya da aile içi sürpriz gelişmeler olabilir hayatınızda bu hafta. Hafta sonu ise Venüs'ün aşk alanınıza geçişiyle birlikte kalbinizin biraz kıpır kıpır olacağı, hayatınızın gündeminin aşk konulara döneceği, belki de yaratıcılık, romantizm ve estetik konularda da canlanacağınız, varsa çocuklarınızla ilgili de güzel gelişmeler yaşayacağınız bir süreç olacaktır sizler için. Güzellikler getirsin, iyi haftalar dilerim. Balık burçları ve sevgili yükselen balık burçları, yaratıcılığınız zirvede. Güneş Jüpiter kavuşumu sizi sahnede parlatıyor. Aşk, hobiler, sanatsal projeler açısından destekleyici bir hafta. Geçen hafta da böyleydi Yengeç yeniğinin etkisiyle. İzlemediyseniz kanalımda buna ait bir video var. Dönüp izlemenizi tavsiye ederim. Çocuklarla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Varsa çocuklarınız bu anlamda da iyi gelecektir, iyileştirici gelecektir bu yeni ay. Uranüs-Venüs kavuşumu ise yakın çevrenizde, iletişimlerinizde ya da eğitim konularında sürpriz durumları yaratabilir hayatınızda. Ani gelişmeler olabilir. Ani bir yolculuk, ani bir iletişim hayatınıza dahil olabilir bu haftayla birlikte. Hafta sonu Venüs'ün ev alanınıza geçmesiyle birlikte aile içi uyum artacaktır. Evinizi güzelleştirmek, sevdiklerinizle vakit geçirmek, ailenizle vakit geçirmek iyi gelecektir. Bu dönemde sizlere evinizle vakit geçirmek, aynı şekilde evinizle ilgilenmek de çok iyi gelecektir. Tavsiye ederim. Güzellikler getirsin, iyi haftalar.